Herkese merhaba. Bugünkü konumuz sizlerle beraber bize yazan, yorum atan arkadaşlarımızın puanlarına bakarak, doğru yanlışlarına bakarak Y K S sıralama hesaplamalarını tahmini olarak yapacağız. Bu konuyla ilgili daha önce de video çekmiştik ama bazı arkadaşlarımız bazı hatalar yapmış. Bu videoda onları da uyaracağım. Bunu da söyleyeyim sizlere. Bu arada yaptığımız bu ta-, sıralama tahminleri hepsi tahminden ibaret. Net sıralamanız değil. Biz tahmin ediyoruz. Ortalamayı söylüyoruz sizlere. Şimdi arkadaşlar önemli noktalardan biri şu. Ee, arkadaşlarımız videolarımızda bizi düzgün dinlemiyorlar. Dinlemedikleri için de yanlış yorum yaptıklarından dolayı puanlarını hesaplayamıyoruz. Şimdi bakın buradaki arkadaşımız misal doğru bir şekilde bize bilgilerini gönderdiği için sıralamasını biz de tahmin ettik. Ama bazı arkadaşlarımız şöyle yorum atıyor. Hocam T Y T yetmiş, A Y T elli net ya da elli doğru yaptım, sıralamam kaç olur? Ben bunu tahmin edemem arkadaşlar. Yani o şekilde sıralamanızı veya puanınızı tahmin edemeyiz. Çünkü her dersin puan ve sıralamaya etkisi farklıdır. Misal edebiyatın e, yaptığınız net sayısıyla coğrafyanın yaptığınız net sayısı ayrı puanlama size kazandırır. Aynı şekilde matematik, sosyal veya fenin yaptığınız net sayısı size ayrı puan kazandıracağı için hangi dersten kaç doğru, kaç yanlış veya kaç net yaptığınızı yazmanız gerekiyor. Siz direkt T Y T'den kırk net yaz-, yazarsanız ben o şekilde hesaplama yapamam. E, sistem hatalı ya da eksik ya da sıralamanızı e, yanlış verir. Bunu söyleyeyim sizlere. Bu şekilde neredeyse yüzde seksen bu şekilde yorum gelmişti. Ondan dolayı çok az arkadaşımızın hesaplamasını yaptım. Onun dışında şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar kanala abone olup videoları beğenin ki sizin e, yorumlarınız öncelikli olsun olarak önüme çıksın ve sizin hesaplamalarınızı yapayım ama e, dikkat edin bu konulara. Şimdi be-, beraber hesaplamamızı yapalım. Bu arkadaşımızın burada bizlere doğrularını e, vermişler. Biz de tablo üzerinden hepsini yerleştirdik ve bize sormuş hocam sözelden kaç bin gelir? E, bu arkadaşımızın hesaplamasını yaptıktan sonra sözelde burada yerleştirme e, sıralamasına baktığımızda sistem geçen seneye göre on bir bin dört yüz doksan dördüncü sıralamayla, yani buradaki doğruları yaparsa, netleri yaparsa on bir bin dört yüz doksan dört sıralamasına geçecektir. Tabii bu net bir sıralama değil. Bu geçen seneye göre bir sıralama hesaplaması yapılmış. E, tahmini olarak bu arkadaşımız dokuz bin ile, e, on beş bin net arası, e, pardon sıralama arasında, e, bir sıralamaya sahip olacaktır. Tabii dediğimiz gibi bunlar tahmini on beş bin ile dokuz bin arasında bir sıralamaya yerleşebilir bu arkadaşımız.
Şimdi diğer arkadaşımıza geçelim. E, bu arkadaşımızda da e, burada bütün bilgilerini yazmış. E, yani kaç net, kaç doğru yaptığı ile ilgili, kaç yanlış yaptığı ile ilgili bilgilerini yazmış ve bize diyor ki sayısaldan kaç bin gelir. Bu arkadaşımızın da hesaplamasını yaptığımızda burada sayısal puanları da burada yazıyor. Ee, burada baktığımızda yerleştirme olarak geçen seneye göre otuz dokuz bin beş yüz yirmi bir e, gibi bir sıralamaya sahip olabilir. Ama ortalama olarak baktığımızda bu arkadaşımız otuz beş bin ile kırk beş bin arasında bir sıralamaya bu sene muhtemelen yerleşecektir. Diğer arkadaşımıza geçtik. Bu arkadaşımız ise bize sadece hocam T Y T sıralamamı hesaplar mısınız demiş. Onun da hesaplamasını yaptık. Burada gördüğünüz gibi sıralama hesaplamasını yaptık. E, bu arkadaşımıza da baktığımızda e, bu arkadaşımız da bir hata yapmış. Bize diploma notunu göndermemiş. Diploma notunu göndermediği için arkadaşımızın yaptığı netleri burada hesapladığımızda burada bu videoda büyük ihtimalle izlediğinde bu hatasını görecektir. Diploma notunu göndermediği için biz diploma notuna sıfır girdik. Yaptığı netlere baktığımızda ham sıralaması olarak üç yüz doksan bir bin gibi bir sıralamaya yerleşebiliyor. Ama dediğimiz gibi diploma notu eğer yetmiş beş ve üzeri ise büyük ihtimalle sıralaması, hatta seksen ise sıralaması buradakinin altında olacaktır. Ama seksenin altındaysa sıralaması buranın üstünde olacaktır büyük ihtimal. Şu an eğer diploma notusuz hesaplarsak sekiz yüz beş bin gibi bir sıralamaya geliyor ama diploma notunu eklediğimizde buradaki sıralama tabii ki büyük farklarla değişecektir. Bir sonraki arkadaşımıza geçtik. Bu arkadaşımız da bize bu şekilde bilgilerini yollamış. Burada bu arkadaşımızın da yaptığı hata şu: sadece T Y T'den yüz altı tane net yaptığını yazdığı için e, yaptığımız hesaplamalarda standart sapmalar mutlaka olacaktır. Çünkü hangi dersten yaptığını bilmediğimiz için e, biz artık nette, net hesaplayacak şekilde yaptık ama sıralamalarda oynamalar büyük ihtimalle olacaktır bu arkadaşımızda da. Yani dediğim gibi arkadaşlar, hangi dersten yaptığınızı yazarsanız daha net bir sonuca varıyoruz. Bu şekilde T Y T'den yüz ve A Y T'den yetmiş yaptık diye yazarsanız hesaplamanızı yapamayız. Özellikle de O B S puanınızı yazmanız, O B P pardon puanınızı yazmanız gerekiyor, yani diploma notunuzu. Bu arkadaşımızın da kabaca hesaplamasını yaptık. yaptık. elli bin gibi bir sıralamaya yerleşiyor geçen seneye göre. Bu senede ortalama olarak eğer verdiği bilgilerde bir hata yoksa altmış bin ile kırk bin arasında bir sıralamaya yerleşecektir. Dediğim gibi arkadaşlar, çok az arkadaşımız bu şekilde sıralama gönderdiği için bu videomuzda az bir işlem yaptık. Bu videomuzun altına da yorumlarınızı yazın ve videoyu beğenin. Eğer beğeni sayınız yüzü geçerse bir daha bu tip bir içerik üreteceğim. Şimdilik hepinize iyi günler.